Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte arkamda ve yanımda görmüş olduğunuz bu kargoları açacağız. Kaç tane olduğunu bilmiyorum. Şöyle arkamda görünmeyenler de var. Sayısını bilmiyorum ama sanırım on ile on beş arası kargom var. Daha gelenler de vardı ama her zamanki gibi hepsinin <laughs> gelmesini bekleyemedim. Hem ben ürünleri merak ediyorum hem de bir an önce video çekmek istedim. O yüzden elimizdekilerle devam edelim. Aralarında uzun süredir almak istediğim bazı şeyler vardı. Bir de böyle anlık gelişen, anlık indirimli yakaladığım bazı şeyler de oldu. O yüzden böyle hepsini bir arada toplu bir alışveriş olarak almış bulundum. Şimdi eğer siz de hazırsanız kargoları açmaya başlayalım ama ondan önce hala değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk başta şununla başlamak istiyorum. Çünkü içinden ne çıkacağını tahmin ettiğim bir şey aslında ve burada şu an çok yer kaplıyor böyle çapraz bir şekilde. O yüzden bunu açarak başlayalım. Bunun içinde bir hediye ambalajı olarak kullanabileceğiniz bir işte ambalaj var. Yani böyle bir kağıt parçası gibi bir şey. E, dekorasyon amaçlı da kullananlar olmuş. Yorumlara baktım ama ben hediye paketlemek için aldım. Ve arkamda hediye olarak aldığım <laughs> birkaç ürün de var. Ama bu ürünleri hediye ettikten sonra videoyu yayınlamış olacağım. O yüzden çok önemli değil. Şimdi şunu açıyorum. Beyaz kısmı bu arada kargonun şeyi, kargo kağıdı. İçinden çıkacak olan kahverengi bir ambalaj kağıdı. Öyle söyleyeyim. Şimdi bunu yırtıyoruz. Biraz sıkı sarmışlar. O yüzden şu şekilde açamadım. Birazcık keseceğim. Çünkü gerçekten çok sıkı sarılmış. Şöyle açtım. Şimdi bir şeyle bağlamamışlar. Şöyle ve açıldığında çok fazla <laughs> yer kaplıyor. Böyle bir ambalaj kağıdı. Bunu istediğiniz gibi böyle kutu şekline çevirebilirsiniz. Normal bir ambalaj paketi gibi böyle sağından solundan dolayarak paket yapabilirsiniz. Bunun üstü içine minik böyle kurdele gibi bir şeyler aldım tatlı görünmesi için. Şöyle bir açayım ama videonun tamamını <laughs> kaplıyor. Yani böyle bir hediye paketi, çok önemli değil. Bununla hediye paketleyeceğim. Şimdi geçiyorum. Gelelim ikinci pakete. Sanırım bu da bunun ipleri. Üst üste açmam iyi olacak. Şöyle açıyorum. Ne demek istediğimi şimdi daha iyi anlayacaksınız. Birazcık uzatarak anlattım. Kesiyorum.
Çok fazla sarılmış yine, o yüzden ah, farklı bir şey çıktı. Ben bundan e, ip beklemiştim. Yani bu hediye ambalaj ipini beklemiştim ama farklı bir şey çıktı ve kırık çıktı. Cam pipet almıştım. E, dört adet. Fakat iyi ki elimi kesmedim açarken. Üst tarafı kırık. Biraz yaklaştıracağım. Ne kadar net görürsünüz bilmiyorum. Çünkü geniş bir açıdan çekmek için birazcık uzağa koydum tableti. Ama üstü bayağı bildiğiniz kırık. O yüzden bunu şimdi yavaşça kenarıya bırakıyorum. Ee, bir yerime <laughs> zarar vermemek için. Başka bir kargoyla devam edelim. Şununla devam edelim. Bakalım bundan ne çıkacak. Minik olanları açıyorum bu arada bilerek. Büyüklerde daha güzel şeyler var. O yüzden sona saklayacağım. Bunu açalım. Şunları bu arada şunu ayırayım. Kırık olanın ambalajı. Şöyle bir telefon kılıfı aldım. Ee, bu tarz kılıflar benim çok hoşuma gidiyor. Ama sanki bu aynalı gibi mi duruyordu internette? Şöyle. Şu şekilde minik bir kart çıkıyor. K V K Privacy mağazanın adı. Böyle bir teşekkür kartı yollamışlar. Ürün de bu şekilde böyle Mario'lu falan minik minik şeyleri olan, baskıları olan bir e, kılıf. Bu şekilde uzatmadan hemen geçiyorum. Yan taraftan devam edelim. Bir tane kırılmaz cam almıştım. Bundan da muhtemelen kırılmaz camım çıkacak. Hemen açıyorum. Umarım bir zarar görmemiştir. Pipetlere bir tık üzüldüm çünkü. Şöyle bir şeyin önüne koyuyorlar genelde kırılmaz camları. Ve genelde kırılmaz camlarımı ben kendim değiştiriyorum. Çünkü e, dışarıdaki şu an fiyat ne kadar olmuştur bilmiyorum. Ama eskiden ben kırılmaz camı beş T L'ye alırken elli T L'ye değiştiriyorlardı. Şu anda yirmi T L'ye alıyorum ve kendim en iyisini yaptığımı düşünüyorum. O yüzden de dışarıda yaptırmak yerine kendim yapabiliyorken kırılmaz camlarımı kendim değiştiriyorum. Böyle bir kırılmaz cam sipariş ettim. yirmi lira dedim ama yirmi bir doksan gibi bir fiyatı vardı. Bence çok çok uygun fiyatlı. Kendi böyle el beceriniz varsa bence bu tarz işleri kendiniz yapabilirsiniz. Şurada minik bir paket var. Bununla devam edelim. Bundan da ne çıkacağını şöyle bir ellediğimde aslında anlayabiliyorum. Bundan kocaman bir buz kalıbı çıkacak. Şöyle. İnternette rengi siyah görünüyordu ama gri olarak gelmiş. Çok problem değil. Böyle içerisinde altı tane büyük kocaman e, buz yapabileceğiniz, buz kübü yapabileceğiniz e, şeyler var. Boşluklar var. Su dolduruyorsunuz veya detoks suyu falan yapmak için böyle içerisine limonlu, naneli şeyler doldurarak, limon nane doldurarak, üzerine su ekleyerek minik detoks küpleri, buz küpleri yapabilirsiniz. Ben bu tarz şeyler için aldım. Normal buz kalıbım vardı. Ama bununla çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Böyle bardaklarda sunum olarak da güzel kullanılabilir. Renkli renkli böyle limonlu falan şeyler yaparsanız. Birazcık fazla plastik kokuyor. O yüzden birkaç defa yıkayacağım. İnşallah kokusu gider. Bu ürün de bu şekildeydi. Şimdi hemen bunu yan tarafıma alıyorum ve devam ediyorum. Şimdi şuradan mı devam etsem, şurayı mı bitirsem, şurayı bir bitirelim. Şu P T T kargosunu hadi gelin açalım. Bu arada hayatımda bir ilk yaşadım. Bugün günlerden pazartesi. Normalde bu ürünlerin birçoğu bana cuma ve cumartesi günleri ulaştı. Ama dedim ki pazartesi gelecekler de var. Pazartesiyi bekleyeyim. P T T falan da hani anca hafta içi gelir diye. Ama bir e, değişiklik oldu ve bu kargo bana dün geldi. Yani pazar günü geldi. P T T kargonun pazar günü dağıtıma çıkardığını hayatımda bu yaşıma kadar ilk defa görüyorum. yirmi iki yaşındayım ve ilk defa görüyorum. Yani en az elime bugüne kadar bin tane kargo gelmiştir. Asla pazar günü P T T kargonun geldiğini hatırlamıyorum. Ve böyle bir değişiklik oldu. Siz de yaşadınız mı bilmiyorum ama ben çok şaşırdım bu duruma. O yüzden e, yorumlarınızı bekliyorum. P T T kargo pazar ne alaka diyebilirsiniz. Bu paketten de şu şekilde üç üç olmak üzere ben iki tane satın aldığım için altı adet iç çamaşır çıkıyor. Bunlar dikişsiz olanlar ve üç renkti. Fiyatları dışarıdaki fiyatlara göre çok uygundu. Böyle kumaş pantolonlarla falan bu tarz ürünler çok rahat oluyor. Hiçbir şekilde iç çamaşırınızın dikişi belli olmuyor. İçinize giydiğiniz şey belli olmuyor. O yüzden de e, kullanım açısından çok rahat oluyorlar. Ben böyle güzel olacağını düşünerek direkt iki paket <laughs> sipariş ettim. Umarım güzel çıkarlar. Üzerinde de hijyen kontrol bantları bulunuyor bu arada. E, İlk defa ben açacağım diyebilirim. Birazcık bu tarafa geçiyorum. Burada çok severek aldım, çok isteyerek aldığım iki tane e, paket var. Daha doğrusu üç tane ürün olması lazım. Bir tanesi Cream Co'nun hepinizin görmüş olduğu ve son zamanlarda çok popüler olan o nemlendiricisi. Diğeri de yine hepinizin çok sevdiği bence bir marka The Purest Solutions. Bundan da iki tane ürün aldım. Şimdi bunları açalım birlikte. The Purest'la başlıyorum. Çünkü bunda iki tane ürün var. Diğerinde bir tane var. İki olanı önce açalım. Şöyle bir pakette geldi. İçerisinden şöyle bir sample ürün çıkıyor. Tester'da diyenler var ama doğru adı sample. Şöyle bir thank you teşekkür kartı ve iki adet ürün. Ürünlerden bir tanesi bu A H A içeren ve B H A içeren kırmızı peeling. Bu iki ürünle alakalı çok fazla bilgi ve çok fazla yorum var. Kullananları çok memnun ama çok fazla bilgi kirliliği var aslında. Bunları detaylıca inceleyeceğim çünkü The Purest'ten iki tane daha ürün aldım. Onları ayrıca almıştım ve onların kargosu da elime ulaşmadı. Onlar da elime ulaşınca bu dört tane The Purest ürünün ayrı bir video yapmayı ve detaylıca tüm bilgileri vermeyi düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi çok fazla bilgi kirliliği var ve bunlar asitli ürünler olduğu için doğru bir şekilde bilgi sahibi olarak kullanmanız gerekiyor. Ben de bayağı araştırarak aldım. Bir tanesi bu kırmızı peeling serum. Diğeri de B H A içeren ve salisilik asit içeren bu tonik. Bunları detaylıca inceleyeceğim için şu anda çok fazla üzerinde durmuyorum. Kutudan da başka bir şey çıkmadı. Böyle geçiyorum.
Gelelim Cream Co'ya. Buradan bir tane nemlendirici almıştım. Paketten de o ürün çıkacak diye umuyorum. Yanlış bir şey gelmediyse. Şöyle açalım. Kutudan yine iki tane sample ürün çıkıyor. Bir tanesi e, niacinamide tonik. Diğeri de A H A içeren bir tonik. Şöyle iki tane yine minik sample ürünümüz çıkıyor ve bir tane de kart var. Karta bakıyorum. Şunu atalım. E, patili dostlarımıza yardımcı olmak için onlara yuva olabilirsin diye şöyle bir e, şey var. Q R kod var. Bunu detaylıca inceleyeceğim. Ne olduğunu bilmiyorum. Gelelim ürünümüze. Ürün de Cream Co'nun bu nemlendiricisi. Clinique'e muadili olarak böyle bir ara bayağı e, konuşuldu. Clinique ürünü ben kullanıyorum. Çok seviyorum. Su bazlı bir nemlendiriciydi. O yüzden de nemlendiricim azaldığı için bundan bir tane edindim. Hayvanlar üzerinde deney yapmayan bir marka. O yüzden de bir tık daha böyle içinizi rahat alabilirsiniz. Detaylıca inceleyeceğiz bunu da daha sonra. Bu taraftan English Home paketini alalım. Şöyle. Buradan iki tane ürün çıkacak. Hızlıca devam ediyorum. Bunlardan bir tanesi şu dolap kokuları. Bunun birçok çeşidi vardı ve ben şeyi tercih ettim. Buket Freshness. Yani böyle çiçek kokulu, buket tazeliği kokulu. Askı yeri var ve e, dolaba asıyorsunuz. Gardırobunuza asıyorsunuz. Giysileriniz sürekli taze, tatlı, böyle yumuşatıcı gibi kokuyor. Yani sürekli güzel kokuyor diyebilirim. Şöyle bir ürün gardıroba askıların arasına asacaksınız. Diğer ürün de bir mutfak havlusu. Yani mutfak havlusu yazmıyordu özellikle. Direkt el havlusu olarak geçiyor ama boyutu küçük olduğu için ben e, mutfakta kullanmak için aldım. O da şöyle bir ürün. Benim mutfağım genelde gri, beyaz, siyah ağırlıklı. Koltuklar falan da gri <laughs> zaten görmüşsünüzdür. Dolayısıyla bu rengin uyumlu olacağını düşündüm ve şöyle şu boyutlarda bir havlu edindim. Devam ediyorum. Altın Yıldız Classics'ten iki ürün aldım. Bunları güzelce paket yapacağım. Bu aldığım hediye paketleriyle paketleyeceğim. Şöyle keserek açıyorum. İçerisinde iki adet ürünüm var. Ürünlerden bir tanesi şöyle yazlık tatlı bir gömlek. Ee, çok çok güzel olacağına eminim. Bir tanesi de şöyle siyah polo yaka bir üst polo yaka bir tişört diyebiliriz. Hemen tek tek bunları da açacağım. Polo yaka bu şekilde. Ben bunu mağazada gördüm ama bedeni yoktu. O yüzden online'dan sipariş verdim. Bayağı kaliteli duruyor. Bu gömleği de mağazada gördüm. Ee, ama bir arada kalmıştım. <laughs> Başka bir şeyler almıştım. Sonra bunu alırken dedim ki bunu da alayım. O yüzden böyle <laughs> ikili bir alışveriş olmuş oldu. Bunu da açalım birlikte.
Bu bayağı sarılmış, o yüzden detaylıca açmayacağım ama böyle mavi ve pembe tonlarda çok tatlı bir yaz gömleği. Kumaşı da çok çok güzel. Bu paketten de böyle iki ürün çıktı. Bu tarafta bir tane parça kaldı, bir kargo kaldı. Bununla devam ediyorum. Hemen şöyle kesik atalım. Kaş usturamız yanımızda. Biliyorsunuz ben paketleri hep kaş usturasıyla açıyorum. Çünkü makastan çok daha kullanışlı oluyor ve bıçaktan da daha kullanışlı. Bir çizik atıp tüm kargoları açabiliyorsunuz. Hemen devam edelim. Heh, şimdi bu ipler buradan çıktı. Videonun en başında söylediğim ipler. Ee, bunlar bu şekilde on metreden oluşuyor. İki tane satışı vardı. Tek sepete eklenmiyordu. O yüzden iki tane aldım. Bu ambalaj kağıtlarını yaptıktan sonra bunlarla böyle minikten etrafını sarıp tatlı tatlı kurdeleler falan yapıp böyle bir hediye yapacağım. Hediye paketi yapacağım. O yüzden aldım. Çok önemli değil. Bu tarafta iki paket kaldı. Trendyol'u en sona saklayacağım. Daha doğrusu Trendyol Milli alışverişimi en sona saklayacağım. Çünkü burada çok ürün var. Bu burada devam etsin. Biz bu Defacto'yu açalım. Şöyle. Bir tane kışlık çanta aldım. Neden yaz gününün ta ortasında, yazın ta ortasında kışlık çanta aldım diye sorarsanız. Ben bunu kışın beğenmiştim ama e, ihtiyacım yoktu. O an yani ihtiyacım yoktu. Şimdi kışın ihtiyacın olmayan bir şeye yazın nasıl ihtiyacın olabilir diye böyle bir ikileme düşebilirsiniz. Ama şöyle, o anki fiyatıyla şu anki fiyat arasında çok fark var. Ben şu anda çok çok uygun aldım. yüz elli T L'ye aldım. Ee, kışın sanırım üç yüz elli mi dört yüz gibi bir fiyatı var. Çok net hatırlamıyorum ama yüksekti şu ankine göre. Böyle peluş bir çanta, e, ve kış için uygun. Yazın asla kullanabileceğim bir çanta değil. Kışın kullanacağım. Şu an aldığıma bakmayın, indirimde diye aldım. Ben bunu önce mağazada falan da görüp beğenmiştim. O yüzden de direktmen satın aldım. Şurası şöyle kalkmış, içine sokacağım. Kocaman fermuarı var. Okula falan gidenler kullanabilir. İçine hem bilgisayar hem kitap her şeyi atabilirsiniz. Kocaman bir içi var ve bayağı kaliteli duruyor. O yüzden böyle indirimde görmüşken yazın en sıcak günlerinde bundan bir tane edindim. Bunu da şimdi hemen yan tarafa alıp son kargomu açmaya başlıyorum. Bunun içinde sanırım yedi tane falan ürün var. altı yedi tane var. Minik bir kesik atacağım çünkü kesmek istemiyorum içindeki kıyafetleri. Çok dolu bir paket. Bayağı sıkışık sıkışık. Şöyle dökelim. Şöyle bir elbisem var, açacağım. Şöyle bir tane daha elbisem var, bunu da açacağım. Ee, şöyle bir bikini takımı aldım. Yani ayrı ayrı satın aldım ama takım halindeler. Bir tane de şöyle bir yine bikini üstü aldım. beş parça varmış. Elbiselerden başlayalım çünkü en çok elbiseleri merak ediyorum.
Bence bunu hepiniz görmüşsünüzdür. Mankenin üzerinde çok güzel duruyordu. Umarım benim üzerimde de o kadar güzel durur. Ben bunu doğum günüm için aldım. Doğum günüm de inşallah bunu kombinlerim. Güzel olursa. Her neyse, elbise bu şekilde. Ön tarafı böyle strapless. Şöyle. Şöyle bir elbise işte. Çok net durmuyor. Yan tarafa <laughs> fotoğrafını koyarım. Güzel olacak gibi duruyor. Ben otuz altı bedenini aldım. Birinci parça bu. İkincisi yine bir elbise. Çünkü bunun fiyatı çok uygundu. Yaz kış giyilebilir gibi de. Böyle yarısı uzun kollu. Şöyle açayım. Bunu da yine görselini yan tarafa bırakırım. Çünkü şu an çok net göremeyeceksiniz elimde. Şöyle yarım kol, yani yarım kolu derken yarısında kolu var, yarısında yok. E, kumaş itibariyle ve renk itibariyle yazlık bir ürün ama sanki kışın da böyle zorlarsanız giyersiniz. Yani çok sorun olacağını düşünmüyorum. Böyle bir elbise. Son olarak üç adet bikinim var. Şöyle kırmızıları açmakla başlayayım. Bir tanesi kendiliğinden açıldı bu arada. Bu böyle bugünlük giyilen bralar gibi bir ürün. Rahat olacağını düşünüyorum. Arkasında çıt çıtı falan yok. Hiçbir şekilde batma yapmaz. Güneşlenirken falan bence çok rahat olur. Böyle bir üst ve bunun altı aynı renk, aynı kumaş, aynı dokumadan. Şöyle bir takım aldım. Bir tane de diğer altlarımla uyacağını düşündüğüm için şöyle tek bir üst aldım. Düz siyah bir şey. Bunu da hemen açıyorum. Bu da bu şekilde çıktı. Şöyle boşlukta göstereyim. Çapraz bir şekilde falan bağlıyorsunuz. Ön falan çapraz geliyor. Bayağı güzel bir şeye benziyordu. Mesela bununla da giyilebilir. Farklı bir altta da giyilebilir. Düz siyah olduğu için her şeyle kombinlerim, tüm bikinilerle kombinlerim diye düşünerek yaz bitmeden indirimli bir şekilde aldım. Her yer paket oldu, her yer ambalaj, her yer ürün oldu. O yüzden çok fazla uzatmadan videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım ürünler hoşunuza gitmiştir. Kargo açma videolarını genelde sevdiğinizi düşündüğüm için hep kargolarımı biriktirip sizlerle açıyorum ama bir süredir alışveriş yapmıyordum. Yapınca da genelde toplu yapıyorum. O yüzden toplu bir alışveriş yapmışken her şeyi böyle sizinle birlikte açtık ve inceledik. Şu ürünleri falan daha sonraki videolarda detaylıca inceleyeceğiz. Zaten bundan sonraki videomda belki bunları inceleyebiliriz. Ee, gelecek birkaç kargom daha var demiştim. Onlar da gelsin. Bu cilt ürünlerine detaylıca birlikte bakalım. O zaman hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.